Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Eggwars oynuyoruz. Yanımda da Fatih var. Nasılsın Fatih?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim. Başladık bakalım.
Bu hangi map ya? Ben bunu hiç bilmiyorum.
Bilmezsin tabii. Oyun oynayacağız.
Ben ayrına yerleştim. Oh. Abi burada bir tane şerefsiz geldi. T N T mi koydun lan? A
<laughs> Ne oldu lan? Fatih. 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 Ses ver oğlum. Şşş. Yeniden patlatırım bak, ses ver. Bak ses ver, tehdit ediyorum. Fatih.
<gasps>
Fatih. Gül. Ne?
Sinirlendiriyorsun beni.
<laughs> Öldün mü T N T'de?
Tabii lan. O kadar ayrım boşa gitti. Görürsün. Hiç oynamayacağım. Hep aşağı atlayacağım.
Ya oğlum oyna işte hadi ya.
Bana ne lan, oynamayacağım.
Şımarma hadi hadi.
Bana ne?
Gel sen, sana Diamond'ı vereceğim gel.
Ya bir sus.
Ben Diamond'a gidiyorum.
Bay bay.
Gel işte hadi.
Git bana ne?
Oğlum gel işte ya. Şaka da mı yapamayacağız? Çocuk aşağı atlıyor ya.
Atlarım.
Oğlum kırıkmış bu ya. Oğlum burada kaldım. <laughs> Fatih.
Ne var?
Fa- Fatih burada kaldım.
Geber bana ne?
Gel hadi. Fatih. Yardım et.
Neredesin ki Cingil?
Diamond'ıyım bak, yol yaptım bir tane. Git küp yap, küp.
Gerizekalı.
Küpsüz kurtaramazsın beni.
Hayır. Adam geldi, adam geldi sanırım. Biz hangi rengiz ya?
Salak bu da atladı, hiçbir şey almayacak. Sen adamı tehdit.
Biz hangi, ya biz hangi rengiz? Hangi renk?
Green green.
İyi.
Fatih arkaya doğru gel.
Lan hangi arkaya ya?
Diğer yol, diğer yol.
Başka yol yok ki. Ha şurada var.
Hala ama küp al, küp.
Ha, nasıl alayım? Dingil. Maksimum sekiz tane. Başka yok.
Abi T N T'm olmasa yere atlarım.
Ver bana T N T'leri.
Nasıl vereyim o?
At Q'yla. Çok mu zor? Sen nerede kaldın oğlum?
Aha, ana. Hem anam yardıma gelecek. Geldi.
Ananı oha! Oğlum biri bana vuruyor. Orada biri var. O bana vuruyor.
O nasıl oraya geçti lan?
Tepende, çatında senin.
T N T'ledim burayı. Her yeri, her yeri T N T. Oo, çok eğlenceli. Geberdi. Adamı da gebertti baba.
Bu Diamond iyi veriyor mu?
He?
Diamond veriyor mu?
Diamond yok ki. Ben zümrütteyim.
Diamond vermiyor mu?
Hayır.
Ya kilitlendim ben buraya. Zaten bir şey patladım. Hiç verimim kalmadı benim. Korktum lan, adamın üstünde T N T kıyafeti var. Ödüm patladı adam T N T attı diye.
Kanka ben adamların base'ine, adamların base'ine gidiyorum. Hiçbiri de saldırmıyor salaklar.
Yürü git, bana ne.
Sus bir.
Sen görürsün oğlum, elinden çekeceğim var senin. Bak adamlar bile senin kadar insafsız değil.
Ne?
Bak bir tanesi bana ceket attı.
Ceket. <laughs> Ceket de koydu ismini ya. Helal olsun. Oğlum ya yapma şöyle ya hadi. Oğlum eğlencesini yaptım, hiçbir şey yoktu elinde.
Ne yoktu? on yedi tane ayrım vardı.
Oo, ne yapacağız şimdi? İleride saniyede on yedi tane diamond veriyor. Ay şey veriyor işte.
Ebesinin şeyi.
Evet oğlum.
S- saniyede on yedi diamond.
Şaka o kadar da değil ya, abarttım ama veriyor. Daha fazlasını veriyor.
Bak bir de diamond diyorsun yani bak.
Aha Blue da yok oldu.
Aa yedi tane zümrütüm var. sekiz oldu. Zümrütler bende şu an. dokuz oldu.
Hadi bir taneniz bile vermiyor. Sen ver. Hadi ver. Kaç tane zümrüte bir tane set çekiyoruz?
kırk.
E be, öh be. Ama hepsini topluyorum, bana bırakmıyor.
Ben koşamıyorum.
Tamam, attı zümrütü. Sende kaç tane zümrüt var?
yedi. Kanka adam geliyor, kaç.
Lan lan görmedim. Bizim yer neresi? Yok burası değil lan bizim yer. Bizim yerin yolu nerede? Ha burada o.
Burada.
Korktum. Başka takımın yerine gidiyordum neredeyse. Hmm, şimdi kendime ne yapsam? Göğüslük yapayım.
Ya adam bana hiç bırakmadı.
İyi yaptı. Oh, bırakmayın onu. Ona hak.
Ya oğlum abartma şöyle ya.
Hiçbir şey bırakmayın ona.
Of hadi işte. Oyna.
Lan oynuyorum ya, Allah Allah. Sanki oynamıyoruz anasını satayım. Oynuyorum ya.
Tamam.
Ay. Ayrımları yere attım anasını.
<laughs> Oy. Abi.
Ne var?
Abi hiç güçlendirmemişsiniz bu ayrını.
İyi ki de. Hepsini sen.
Aha adam gelmiş oğlum. Bizim yeri kırıyor.
Han lan? Şu mu? Ha şu. Şu. Şu şerefsiz. Hayır, sen bizim yeri kıramazsın. Bizim yerimizi kıramazsın. Ben öldüreceğim onu bak.
Ben öldürdüm.
Adamın o kadar canını indirdim.
Ben öldürdüm.
Ya var ya. O kadar can indiriyorum, bir boka yaradı.
Kanka bana yemek yapsana.
Gel de yap bana ne.
Oğlum ya of.
Trip atıyorum sana.
Kanka öldüm. yirmi tane emerald boşa gitti.
Oh, içimin yağları eridi.
Bir şey olmaz. Haydi haydi haydi. Salak yere düştü. Kendi kazdığı yerden düştü.
Ben adamlara saldırmaya gidiyorum.
Git. Kanka bu oyunu yeneceğiz, inanıyorum. İnanıyor musun?
Hayır.
Biliyordum öyle olduğunu. Ya oğlum Fatih düzgün ya oyna işte ya of.
Lan ben ne yapıyorum? An ana düzgünce oyna diyor.
Oğlum şöyle yapma ya.
Göbek mi göbek mi atayım ne yapayım?
Göbek atacaksın.
Yok daha neler.
Kızdırmayın beni.
Kırdım mı lan yumurtayı?
Kırdın lan. Sen mi kırdın?
Aa, hayır ben kırmadım.
Kanka bizimkisi de kırıldı. Hayırlı olsun.
Evet biliyorum. Ben şimdi nereye gideceğim biliyor musun? Aa, tüm takımın şeyleri kırık lan.
Evet sen neredesin?
Ananı! Çıldıracağım ya.
Ne oldu?
Öldüm ben, öldüm.
Tamam. Kanka.
Hep senin lanetin.
Adamlar nerede söylesene.
Çıktım ki.
Ya abi neden çıkıyorsun ya?
Ne yapayım oğlum, otur sen oyna. Of.
Haydi yeneceğim sizi.
Ya he ya.
Yeneceğim oğlum ya.
Ya sen kimi yeniyorsun?
Abi yeneceğim, göreceksin. İzleseydin görürdün.
Ya başta beni öldürmeseydin beni verimli oynayacaktın.
Oğlum koşamıyorum bile.
Oh geber. Oh. İnşallah Allah girer de yere düşersin. Amin.
Kanka teke tek kaldık adamla.
Savaşmaya gidiyorum, hiçbir şeyim yok.
Bay bay.
Ya da gitmeyeyim. Önce biraz güçleneyim. Bir kılıç yapayım gideceğim. Hmm. Gidiyorum. Yeneceğim. Abi yeneceğim. Sessiz ol. Sessiz ol. Kanka gelip maçımı izlesene, adam nerede söyle.
Ha?
Yok bir şey.
Nasıl izleyeyim oğlum? Çıktım ki.
Aynı maça yeniden gireceksin. Sağ tık yapınca izleme moduna giriyor.
Neredeydi bizim girdiğimiz? He, sol en orta en sağ.
Hatırlamıyorum.
Ben hatırladım. Tamam izliyorum hadi.
Adamlar nerede?
Nerede? Neredesin şerefsiz?
Git kırmızıya baksana. Ben ortadayım da.
Ya bir dur bir dur. Sen şu elmas şey misin?
Evet.
Altında hemen sanırım bir tane yellow var. Bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun ya?
Ha yok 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 tamam dur dur dur.
Kırmızıya bak git.
Burası neresi? Bilmiyorum. Kırmızı nerede tarafta? Nerede tarafta? Bu yeşil.
Bak şu an benim tamamen önümde duruyor. Bizim tam tam önümüzde. Bak şu an ben kendi yerimize gidiyorum. Tam ters yönünde. Kanka full diamond setimi çektim, bir kılıcım yok.
Ya ben neredeyim, bu ne ya? Aa gördüm, bir dakika bakıyorum kırmızıya, bekle. Adam.
Ha?
Aha! Kırmızıya doğru geliyor. Kırmızıya doğru geliyor. Kırmızı base'e doğru geliyor ve adamın üstünde sadece deri şeyle iron şey var.
Tamam kanka, o ben.
Şu an nerede biliyor musun? Kırmızının Iron'la Diamond'ın olduğu bir yer var. Ay, Iron'la Gold'un olduğu bir yer var biliyor musun?
Kanka taş kılıç yapıp gidiyorum. on tane iron gerek.
Bak ama adamda elmas kılıç var, onu söyleyeyim.
Tam fark etmez.
Bak şimdi nasıl biliyor musun?
Of.
Kırmızının Diamond'ıyla Gold arasında gidip geliyor.
Tamam.
Hani bir gold topluyor, bir iron.
Abi beni yere düşürürse ağlarım.
Allah. İnşallah da düşürür.
Abi yeneceğim. Sen bak yardım etseydin şu an oyun bizdeydi. İkimiz yenmiştik oyunu yüzde yüz.
Bana oğlum düşürmeyecektin beni.
Düşürmeyecektim mi? Oğlum şakasını yaptım. Şakasını yaptım biliyorsun.
Şaka maka ben anlamam bana ne.
Ya bir sus ya.
Düşürmeyecektin oğlum.
Oğlum tamam ya, sus ya. Sus ya. Ben burada bir yeneyim de şu adamı.
Ya sen nereye yeniyorsun? Adamda elmas kılıç var diyorsun. Sen taş kılıçla gidiyorsun yeneyim diyorsun.
Ben full iron ay dem ay hmm, diamond setim.
Oğlum adam seni atacak aşağı bak görürsün. İnşallah.
Kanka bu yolu kapatmış ki bu. Abi demir set yapıyor adam. Anında güçlenmem lazım, bir dakika.
Oğlum adam seni atacak diyorum sen inanmıyorsun bana. Adam o kadar fazla diamond topladı ki.
Ben de diamond toplayacağım.
Hani az buz değil yani. Iron'la gold iron. Ay. Gold diamond, gold diamond, gold diamond gitti geldi fena topladı.
Ben sadece bir kılıç yapacağım, o kadar. Şu an topluyorum. Diamond topluyorum şu an.
Of of of. İnşallah yenemezsin. İnşallah yolda bir yerde kırık vardır da oradan yere düşersin.
Abi. Kırık var zaten onların yanında, kapatmış akıllı. altı tane diamond gerekiyor ve bu çok yavaş yapıyor ya. Hadi be.
İnşallah düşersin.
Baksana adam nerede?
Ben videonun başlığını buldum.
Ne?
Bulmadım.
Söyleme sana. Kanka nerede adam bak.
He?
Adama bak. Ad
Ha, aynı yerde kırmızıda.
Şu an sen ona bakıyorsun değil mi? Takip et yani, geliyormuş şimdi.
Hayır sadece orada. Kırmızı arasında.
Hadi iki tane diamond daha, hadi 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 be.
Oğlum adam zaten kendine diamond set yaptı lan neredeyse.
Oğlum diamond set yapamaz oradan, ortaya gitmesi lazım. Benim diamond setim var, diamond kılıç olacak şimdi. Evet oldu.
Adam seni atacak bak görürsün.
Bence de.
İnşallah.
Evet.
Allah'ım ne olur. Ha.
Gidiyorum, beni izle. Fış.
Neredesin ki sen? Where are you yazmış sana.
Evet yazsın.
Where are you yazmış aslında. Yo değil mi? Where are you?
Adam uf okla vurdu beni.
Oh oh. Vur adam vur. Vur lan vur. Vur. Vur bir daha.
Ben adamı göremiyorum ha.
Ya kırmızı dolu. Aynen kırmızı da. Adamda var ya büyülü şey var. Enişli ok var. Aa, gold apple.
Şu an nerede?
Şu an gold apple yiyor.
Yemin et.
Harbiden.
Ben de gidip almalıyım kolunu yapayım.
Oğlum adam seni yenecek. Hatta çakacak çakacak. Seni var ya o kumlara gömecek böyle.
Ben onu yere düşürmeye çalışacağım ama gelmiyor.
Yani düşüremezsin ki onu şu an. Şu an var ya ne yapıyor biliyor musun? Ortaya doğru bir yol yapıyor. Ortaya gelecek. Çabuk gitmen lazım.
Ben hemen elma yapacağım şimdi.
Ortaya. Oğlum bak sen beni dinle. Adam ortaya gidiyor, sana saldıracak büyük ihtimalle okla. Bakayım bir nereye gidiyor.
Enişte Apple'ımı da yaptım.
Adam şu an nerede biliyor musun? Sarıya gidiyor. Yok sarıya gitmiyor. Bekle söyleyeceğim yeri.
Oğlum ben de sarıdayım.
Bekle. Adam şu an ortada.
Tamam gideceğim şimdi.
Şu an tam ortada. Seni bekliyor büyük ihtimalle. Aa, kırmızıya doğru gidiyor şu an.
Ben de yardır yardır yardırıyorum.
Şu an kırmızıya gidiyor. Kırmızıya gidiyor. Kırmızıya gitmiyor, ortada.
Yardırdım, geldim.
Ortada şu an. Seni gördü. At şunu aşağı. At at at. At. Vur. Hadi. Hadi. Vur lan. Vur. Vur adamı. Vur. Aferin sana. Vur. <laughs>
Kaçıyor oğlum, onun dokuz canı var, benim full. Hatta fazladan dört canım var.
Gerizekalı ya. Ölecek ya. Mal öldü.
Abi bir canı kaldı. Hayır! Delirmek üzereyim. Hayır! Adam ya. <laughs>
Çok mutluyum şu an. Oh yes. <laughs> Oğlum fena okladım ama. <laughs> Orada mısın?
Hadi hadi klavyenin seslerini duyuyorum. Cevap ver.
Delireceğim. Arkadaşlar delirmek üzereyim. Çok pis deliriyorum. Delireceğim yani. Abi intihar etmeye yukarı çıkıyorum ben.
<laughs> Vay vay. Ben de yer arıyorum kendime. Aa buldum ben.
Ama neden çıkamıyorum?
Allah'ım ya. Abi süperdi var ya, efsaneydi. Oha süper bir harita.
İntihar ettim.
O süper bir harita lan, her yer cam. Uf.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.